Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni proje başlıyoruz. Çok uzun ve zor bir süreç olacak. Lakin çok şık ve değer veren, zenginliğe zenginlik katan bir elbise olacak inşallah. Karmaşık bir İrlanda dantelin tekniğini, İrlanda dantelin tekniğiyle kullanarak, onun o tekniği kullanarak bir elbise öreceğiz. Ve ona yakışan, onun için çok güzel olan bir ilham alan bir ismin verdim. Evrenin Yıldızı. Çok çok istedim bunu sizinle paylaşmak. Ben üç tane elbise ördüm. Lakin söylemek gerekiyor. Çok muhteşem, çok değer veren bir ustanın elinde çıktı bu elbisenin motifleri ve onun ismin vermesem bana ayıp olacak. Çünkü oradan, ondan okudum. O bana masterclass vermedi. Satma, aldı, satın almadım. Lakin onun elbisenin üzerine ördüm ve onun ismin vermek zorundayım. Bana haykırık olacak. Helal olmayan hiçbir şey istemiyorum. Hem de bu kadar zor ve uzun süreç için. Zor diyorum da hemen hemen beş, dört, kim bilir alt, bilir altı ayda gerekir. Neyle bağlı aylar? En önemli ilham. İkinci en önemli isteğe. Kim nasıl istiyor? Ne kadar zaman ayarlayabiliyor? Ve üçüncü ve o da çok önemli bir nedeni ipin kalınlığı. İp ne kadar kalınsa, kalın derken yani üç yüz metreden kalın olmamalı tabii ki. Lakin ben bin beş yüz metrede örmüş var.
Ona göre daha çabuk biter. Evet, gelelim hanımefendim ismin soy ismin. Asya Verten. Onun ilhamdı, onun a, projeydi, onun a, motivlerdi. Gerçek İrlanda dantel Asya Verten'in değil, lakin tüm a, motiv, model, ilham, her şey onundu, renklere kadar. O yüzden ben o ismin soy ismin söylemek mecburdum. Şimdi bize ne lazım? Şu an gerekir bir malzemeler söyleyeceğim ben. Ve sonra Allah izin verirse, Rabbim gücüm verirse, sağlık verirse hep beraber öreceğiz. En önemli tığlar. Ben tulip kullanıyorum. Daha güzel tulipler var, tığlar var. Hangisi isterseniz seçebilirsiniz. Ben bundan alıştım. Nomer sekiz numara bir yirmi beş bir tane. altı numara bir kırk ikinci ve bu e, yazmıyor, silindi. Lakin yirmi iki. Bu çok ince, yirmi iki numara. Bu üç tane T, T mutlaka gerekiyor. Tabii ki da makas. Ben bunsuz yapamam. Kocaman makas. Ondan sonra ipler. Bu kanaris. Böyle ince, bizim altın başak gibi ama altın başaktan, evet altın başakta olur. Bu Türk ipler. Türk, Türkiye'de alındı ipler. Bizim burada üretildi ipler. Bu üç renk. Bir de pardon şu an elimde yok. Böyle saks mavi gerekiyor. Dört renk lazım. Renk katmak için gerek istiyorsanız böyle şimdi güzel görünüyor. Böyle simli bir ip. İncecik simli bir ip. Bu renk, hangi renk istiyorsunuz? Şimdi hangi renk ben seçtimse hangi renk istiyorsunuz o renkten bir yirmi yirmi gram yeter bunları. yirmi otuz gram birkaç renk alırsınız. Ara ara renk katabilirsiniz. Ben koton seçtim. yüz gramda iki yüz elli metre da, evet iki yüz elli metre yüz gramda. Bunlar motiv için. Bakın motivler için.
Bu böyle renk mor değil, böyle lila renk. Evet. Bu da pembe lilaya geçiyor. Bu da pembe. Bakın bu üç renk. Bunlar en az kullanan renkler olacak. Bakın yüz elli iki yüz gram ya kullanırsınız ya kullanamazsınız. Yani bu kadar yüz gram, yüz elli gram alırsanız iki tane böyle iki tane yüz gramlık alırsanız yeterli olacak. Bu ipleri en az kullanan iplerden. Ana renkleri kot mavisi, böyle hmm, bu saks mavi, bunu kot mavisi deriz. Böyle söyleriz, böyle anlatırım, anlatırım. Bu da gök mavisi deriz. Öyle ismini verelim. Öyle de galiba. Düzgün de görünüyor şu an. Aynı renk görünüyor. Bu da firuze. Bakın firuzenin şimdi güzel görünüyor. Sadece dediğim gibi kot mavi, pardon, saks mavi renk için böyle kal, e, altın başak kanaris diye böyle ip gerekiyor almak için. Bu da bizim muline sekiz metre. Evet, sekiz metre galiba beş gram burada. Evet, beş gram da sekiz metre. Bu da ağlar için gerekiyor. Bu saks mavi olacak. Bu rengi olacak. Bu rengi olacak ve bu rengi. üç tane mavi seçelim. Kalı, koyu, daha açık ve orta. Böyle üç rengi seçelim. Bu da iki yüz iki yüz gram. iki yüz iki yüz gram üç rengi yeterli. İpler için bu kadar hanımlar. Geçelim. Bundan hariç ne gerekiyor? Böyle bu bir sünger gerekiyor. Bakın. Kalın ve sert bir sünger, sünger olmalı. on santim kalınlık kalınlıkla sünger lazım ki Böyle bunlar içeri sona kadar girsin. Bunlar top iğneler lazım. İki paket yeterli. Size tavsiye, bunun gibi ileri büyük başlı iğneler almayalım. Güzel olmuyor. Çabuk bozuluyor ve örgü zaman çok takılıyor ve yani konfort etmiyor. Bu on santim kalınlığı, bir tane küçük lazım. yirmi santim yeter bunun eni. Evet, yirmi santim eni yeter ve kırk santim yapal, yapan ben alıştığım için, bildiğim için benim için sorun olmuyor. Lakin siz kırk santim, pardon kırk santim yirmiye, yirmi beşe, yirmi ikiye, böyle yirmi ikiye, yirmiye kırk santim kesin ve böyle kalın bir kumaştan kat, böyle katlayın. Bundan hariç biraz daha çok sonra lazım. Yani motifleri bittikten sonra lakin lazım. Ha, elli santim, kırk beş elli santim eni ve altmış santim en uzun, altmış beş yetmişe kadar. Sizin uzunluğa, siz nasıl bir elbise örersiniz uzunluğa, omuzdan aşağı kadar ölçün, ona göre bir ölçü kesin ve ona göre bir tane daha sünger lazım. Ondan hariç canlarım kumaş gerekiyor. Kumaş esnemeyen, likra olmayan ve böyle düz duran böyle kumaş. Mesela döşek kumaşlar var ya, döşek yapıyoruz iç değil de normal döşek kumaş, iç ince iç yapıyoruz değil. Normal döşek kumaş var ya, o döşek kumaş bunun için mükemmel.
De, deferansiyon yapmaz. Nasıl koyarsak öyle tutar. O bize patron için lazım. Yani bizim elbise nasıl isteriz ona göre onu keseriz ve onun üzerinde döşeceğiz. Ve o büyük süngerin üzerinde onu döşeceğiz ve onun direkt süngerin üzerinde öreceğiz. O yüzden söylüyorum, bir tane küçük gerekiyor, öbürü de daha büyük gerekiyor. Çünkü küçükler motifler <laughs> kompozisyon <coughs> çok çok pardon motifleri kompozisyonları yapacağız ya, onları küçük süngerle toplayacağız. Bir kompozisyon yapacağız. Ondan sonra o büyük küçük kompozisyon büyük bir süngere geçireceğiz ve orada daha az iş olsun diye, kocaman sünger daha az dolandırak diye, o yüzden bu küçük sünger istedim. Onu da belirtmek istedim. Ee, daha ne gerekiyor? Bu elbise için ben böyle bir güzellikleri seçtim. Kristal taşlar çok zaman alıcı, çok güzel bir elbise için plastik taşlar hiçbir şekilde kullanmayın. Bu çok ağır değil. Kristal çok da e, o kadar çok pahalı da değil. Lakin altı ay beş ay çalıştı elbise için ben plastik şahsen kullanamam. Böyle bir inciler seçtim. Bakın inci taşı, kristal taşı bu boyutla. Bakın boyutlar böyle. Daha yakın getireceğim. Bakın. Bakın. Böyle bir taşlar seçtim. Bunlar bir tane bir tane bir ip böyle üç rengi yetiyor. Bakın. Ondan da hariç bunlar var. Bir beş on tane falan, on on tane, beş, beş tane değil de on tane hepsinden bunlar var. Bunlar mutlaka gerekiyor. Bir tane iğne ve ip lazım. İğne lazım. Büyük başlık değil de böyle içine geçiyor ya, kör başlı derler. O iğne lazım. Şu an elimde yok. Gerekiyorsa lazım mı? Çünkü böyle küçücük küçücük bir motifler yapacağız ve onun için o iğne, iğne, iğneler gerek kalır. Başka ne lazım? Galiba her şeyi söyledim. On konuşmalı konuşma galiba güzel anlattım.
Başlayalım. Beraber olalım. İstediğin zaman arayabilirsiniz. Videonun altında sorunları yazabilirsiniz. Ben herkese akşama, her akşam cevap vereceğim. Önceden böyle küçük bir şey göstermek istiyorum ve bu videoyu kapatacağım. Sizinle güzel bir gün geçirmeyi dileyeceğim. Dilim tuttu. <laughs> Böyle bir renkler oluşturdu. Bakın. Böyle bir ve bu da ikinci. Bu daha küçük. Böyle bir çiçek olacak. Sadece on gösteri istiyorum. Muhteşem. Çok güzel. Bir elbise için, bir çiçek için yapraklar. Şimdilik benden bu kadar hanımlar. Herkese iyi günler dilerim. Herkese sevgiyle kalın. Herkes örgüyle kalın. Bizimle kalın. Sağ salamat, sağlıklı kalın. Ve hep beraber örmeye başlayalım. Hoşça kalın. İyi günler canlarım.